Efendim sallallahu aleyhi ve sellem nuru nasıldı? Ama şimdi bakıyorsun Ebu Bek Sıddık radıyallahu anh'ın bakışına bakıyorsun Ebu Cehil'in bakışına. Bakıyorsun Ebu Leheb'in bakışına. Şimdi sahabe-i anlatamıyorlar nurdan. E bu Ebu Cehil de aynı Resulullah'ı gördü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Ebu Yezid'in İslami hakkında herhalde Mahmud Gaznevi Hazretleri olacak diye hatırlıyorum. Ebu'l-Hasen Harkani'nin tekkesine gitti. Herhalde o dönemde onlar. ruh Beyan'da da gördüm diye hatırlıyorum. Dedi ki Ebu'l-Hasen Harkani de Bezbestami görmemişti esasen. Ruhaniyetten almıştı. 100-150 sene aralarında var ama Bezbestami onun doğacağını, edeceğini, bütün kasaba her şeyi haber vermişti zaten. Bekleniyor. Dedi be Ebu Yezid el-Bistami'yi göreni, Ebu Yezid el-Bistami'nin fazileti hakkında ne dersin? Ebul Hasan Karkani Hazretlerine dedi. Kral o zamanın büyük hükümdar Mahmud Gaznevi. Gazneliler devleti var ya Gazneli Mahmud. Dedi ki Ebu Yezid el Bistami Kaddes Aleyhi Teala Sultanul Arifin Ariflerin Sultanı onu gören cehenneme girmez dedi. Deyince tabi Mahmud Gaznevi de öyle bizim şimdiki bürokratlar gibi ha yapacak hali yok. Alim adam ya. Seviye yüksek. Nasıl dedi, oluyor dedi, Efendi Hazretleri dedi. Ebu Cehil Resulullah'ı gördü de dedi, sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girecek dedi. Beyazıt Bestami kayıtsız, şartsız, bir şey de söylemedin, mümin kaydı koymadın, salih amel kaydı koymadın. E Beyazıt Bestami gören, cehennem yakmaz dedin dedi. Yani şeriatın zahiri ne dedi, uyduramadım demeye getirdi. ebul Hasan Karkani Hazretleri dedi ki, Ebu Cehil dedi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmedi. Resulullah'ı görmedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kimi gördü? Ebu Talib'in yetimi gözüyle baktı dedi. Ebu Talib'in yetimi gözüyle baktığı için Resulullah olan Muhammed'i görmedi ki dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Resulullah'ı görseydi o da cehenneme girmezdi dedi. Çünkü sahabe olurdu. Resulullah olarak görseydi.